Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyoruz. Bayağıdır video çekmiyordum. Yiğit Aslan'ın kanalına bakarsınız. Happy Wheels oynamıştık. İlk birden başlayalım. İlk birden. Yiğit Aslan'a bakarsınız siz. İlk başta öğretiyor bize. Bize en fazla 5'e kadar gittik. Ve buradan geri gittik biz. Birinci bölümde tabii. Tabii siz Yiğit Aslan'ın videosunda göremiyordunuz benim ne yaptığımı. 5. bölümü ilk bitiren bendim. Yiğit. Zaten Yiğit kendisi bitirmedi. Ben bitirdim. Yiğit'in ikisini de. Yani öyle oldu. Bir şey diyemedim, öyle oldu dedim. Happy Wheels bizim kanalda ilk kez çekiliyor şu anda. Devamı gelecek tabii bu Happy Wheels'ın. Tabii şimdi Yiğit'ten 5'e kadar yaptık. Burada da 5'e kadar yapacağız. Ben 2'deyken Yiğit 4'teydi arkadaşlar. <laughs> Ve hep ben bunları yaşıyordum. Kafam kopuyordu. Reklam. Evet, reklam bitti arkadaşlar. Ama beni bekle. Ha, gidebiliriz. Tabii Yiğit'le bayağı 40 dakika sürdü be. Burada bu kadar dakika sürmez tabii. Aa, öldüm. Ama sürebilir mi yoksa? Yine ikinci bölümü iyi geçemiyorum. Bu ne ya? Balığı arıyoruz ya. Balık. Balığı mı alacağız? Kaç TL lan? Alacağım balık. Aa! Ölüyorduk arkadaşlar. Buralara geldik. Buradan hiç zıplamayacağız. Çünkü bizi zıplatıyorlar. Aa, aa, patlayacağım. Ah. Hayır, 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 hayır. Ben bu ikinci bölümü biliyorum. Zaten Yiğit'e ben öğrettim bu ikinci bölümü de. Ama kendim bayağı uğraştım. Yiğit'e ben öğrettim. Kendim çok uğraştım. Ve balığın yerini bulduk. Üçüncü bölüme geç. Yiğit'in kafasını izlediyseniz kafasına şey patlattılar. Yeniden başlayayım.
Kimler izledi? Ah. Yiğit Aslan'a abone olanlar yorumlara yazsın. Ah, işte bu hep Yiğit'in kafasına geliyordu. Benim de geldi. Ah, ah. Öleceğim arkadaşlar. Sivri. Ay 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 ay, ayağım koptu. 5'e kadar geçeceğiz. Bakalım ne kadar dakika sürecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağıdır video çekmiyorum. Videonun başında dediğim gibi. Çekeyim dedim. Happy Wheels çekeyim dedim. Çünkü benim şeyimde hiç Happy Wheels olmadığı için. Ve 4. bölüme geçtik. Yiğit'in videosunda 5 yılda 4. bölüme gelmiştim. Ve Yiğit hiç 4. bölüme kadar gidemedi. Lan. Değmedi mi? Değmemiş. Yiğit hep burada yanlış şeyler yapıyordu. Kötü kötü oynuyordu burada. Burada disco yapıyordu tabi. İzlemediyseniz izleyin onu. Aa, öldüm. Aa, öldüm. Ya geçiyordum ne güzel, öldüm işte. Bu ne lan? Bu neydi anlamadım. Bas. Nasıl olmaz? Hayır. Bu da basıyorum basıyorum olmuyor ya. Buraya. Ben 5. bölüme gelebileceğim mi? Daha buraya zar zor geçiyorum da. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya ölüyorum. Ya oraya isabet ettirmek çok zor. Ah, ay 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 ay. Tabii bu ilk başlar çok kolay. İlk başlar kolay ama zor. Zor yerler önde. Ha, burayı hiç zor değil. Burası en kolay zaten. This way bura. Ha. Zıpla. Buradan dur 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 dur. Böyle ben Yiğit'e öğrettiğim gibi şöyle geri gidiyorsun. Sonra böyle bir zıplıyorsun. Sonra şöyle ilk baştan sonra geri gidiyorsun. Hayır, çok geri gittim. Ya çok geri gitmeseydim orayı bitiriyordum ya.
Bunun ikinci bölümünü Yiğit'le beraber çekeceğiz. Amacım 5. bölüme gelmek ki Yiğit'le beraber yeniden bir 5 tur atalım yani. Ona geçelim. Bunun ikinci bölümünü hem Yiğit'in kanalındaki ikinci bölümünü çekeriz hem de benim. İkisine de yollarız. Yaz tatili bitiyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Ama yine de yeterli. Artık ikinci bölüme geçebilir miyiz? Bıktık da. Şöyle bas bas. Tamam, şimdi buraya geldik. Geri gitmeliyim. Şimdi ileri. Ha. Şimdi çok geri gitmemeliyim. Ha. Ay gidiyordum az kalsın. Hadi. Ay. Ah, kazandım arkadaşlar, kazanamıyordum. Ve 5. bölüme gidiyoruz. Bir 10 dakika falan sürer. Aa, patladım. Aa. Aa. Bu ne ya? Ya 5 saniyemizde rezil oldu ya. Bu ne ya? Git lan. Git. Durun. Arkadaşlar geri geldik. Buraya geri geldik. Gelmez olaydık. Ölümüz burada. Ölümüz geliyor yani. Anladım. Ayağımız da ölüyor yani. Gelmeseydik daha iyi. Ben burada öyle uğraştık ki, öyle uğraştık ki. İşte yine öyle olacak. Şuraya ben gitmiştim Yiğit'in videosunda. Bir tane orada kötü yere. İyi yer varmış, ben orayı görmedim. Yiğit direkten de gördüm. Burada yavaş gitti. Koş. Gidemedim. Buradan gidebiliriz. Aa, tekerlek kalıyordu arkadaşlar. Buradan tabii Yiğit'i ben çok iyi geçtirdim. Ya! Gidiyorduk az kalsın arkadaşlar.
Burada geçelim. Ölmeyiz inşallah. Ah, ölmeyiz. Bayağı bir ilerledik. Çok az kaldı bitmesine. Aa, dur dur şurada dur dur şurada dur. Ha. Paslanmamışız arkadaşlar. Koş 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 ve 5. bölüme geçiyoruz. Artık çıkabiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.